Covid-19 pandemisi iş modellerini değiştiriyor. Artık birçok iş kolunda uzaktan çalışma modelleri uygulanıyor. Karantina günlerinde müşterilerinin memnuniyetine ve gayrimenkul ihtiyaçlarına odaklanan Remax Joker, gayrimenkul alım, satım ve kiralama süreçlerini dijital ortama taşıyor. Online gayrimenkul danışmanlığıyla her türlü gayrimenkul işlemi çok kolay. Nasıl mı? Bütün süreç 8 adımda gerçekleşiyor. İlk aşamada gayrimenkul sahibiyle telefon ya da video konferans uygulaması aracılığıyla görüntülü konuşuyoruz. Gayrimenkul hakkında gerekli bilgileri alıyoruz. İkinci aşamada bölgesel fiyat analizi ve rakip pazar analizi raporları hazırlıyoruz. Daha sonra gayrimenkul sahibine canlı sunum yapıyoruz. Üçüncü aşamada süreçle ilgili çalışma şartları belirleniyor ve e-sözleşme aracılığıyla mülk sahibinden yetki alıyoruz. Dördüncü aşamada dijital pazarlama süreçlerini devreye alıyoruz. Uzman ekibimiz Covid-19'a karşı dezenfekte edilen ekipmanlarla gayrimenkulde çekimler yapıyor. Çekimlerde drone, profesyonel kamera ve fotoğraf makineleri kullanılıyor. Beşinci aşamada pazarlama faaliyetlerimizin sonuçlarını almaya başlıyoruz. Müşteri adaylarının talepleri üzerine video konferans platformları üzerinden canlı olarak portföyün tanıtımını yapıyoruz. Şimdi artık mülk sahibi ve müşteri ile müzakere vakti. Altıncı aşamada gayrimenkul danışmanlarımız mülk sahibi ve müşteri ile video konferans platformu üzerinden görüşüyor. Böylece online müzakere işlemleri başlıyor.
Yedinci aşamada danışmanlarımız müşteri adayıyla mülk sahibinin müzakereleri sonucu ortaya çıkan teklifleri değerlendiriyor. En doğru teklif danışmanlarımız aracılığıyla mülk sahibine iletiliyor. Mülk sahibinin teklifi onaylamasının ardından 8. ve son aşamaya geçiyoruz. Web tapu sistemi üzerinden gerekli başvuruları yapıyoruz. Artık sadece imza atmak kalıyor. Tüm bu tanıtım, satış ve pazarlama süreçleri online olarak gerçekleştiriliyor. Herkes evde kalırken gayrimenkulleriniz değerinde alıcısıyla buluşuyor. Kiracılar aradığı evi, ev sahibi kiracısını buluyor. Remax Joker'in online gayrimenkul danışmanlığı hizmetiyle siz evde, sağlığınız yerinde. Çünkü hayat önce sağlıktan geçer. Joker, insanın eline bir kere geçer.